Merhaba çocuklar. Bugün size basketbol saha ölçüleri ve oyun kurallarından bahsedeceğim. Biz bu konuları normalde basketbol dersi içerisinde hem teorik olarak hem de sahamızda uygulamalı olarak görmüştük. Fakat bu ara tatil sürecinde tekrar etmenizi istedim. Unutmanızı istemiyorum çünkü. Hemen başlayalım. Burada e, önemli bilgilerin yer aldığı bir materyal de bulunuyor. Siz de hatırlamış olacaksınız. Basketbol beş kişiden oluşan iki takımla oynanılır. Yani e, her takımdan aslında normalde maksimum on iki kişiye kadar e, oyuncu bulundurabiliriz ama sahada beş kişi olmak zorunda. Oyun hava atışıyla başlar. Yani hakem, burada benim bir saham var, işte burada. E, orta dairenin bu noktasına gelir. Burada da iki tane sporcu bulunur. Her takımın birer sporcusu. Topu kim alırsa hava atışıyla o takımla başlar oyun. Bu arada basketbol her biri onar dakikalık dört periyottan oluşur. İlk iki periyodu birinci devre, son iki periyodu ise ikinci devre olarak adlandırılır ve birinci ile ikinci devre arasında on beş dakikalık bir de, e, süre vardır. Yani devre arası vardır. Basketbol maçında ikinci devrenin sonunda eşitlik bozulmamışsa beş dakikalık uzatma periyodu verilir. Basketbolda sayı durumları çok önemlidir arkadaşlar. Biz bunu her attığımız atışta aynı sayıyı almayız. Burada bize sahanın çizgileri bilgi verir. Nasıl mı? Hemen bakalım. Burası yarım daire görüyorsunuz. Burada bize sahanın çizgileri bilgi verir. Nasıl mı? Hemen bakalım. Burası yarım daire görüyorsunuz. En büyük yarım daire. Burası üç sayı bölgesidir. Yani eğer bunun bu taralı kısmı, yani bu kısımlardan sporcu atarsa, atışı yaparsa üç sayı yazılır hanesine. Eğer bu yarım dairenin içinden atarsa iki sayı, iç bölgeden atarsa bir sayı yazılır. Bunu unutmuyoruz. Bu arada sahamızın ölçüsü uzun kenar yirmi sekiz metre, kısa kenar ise on beş metreden oluşur. Devam edelim. Basketbolda bir diğer durum ise mola haklarıdır. Takımların ilk üç periyotta bir kez, son periyotta iki kez mola hakkı bulunur çocuklar. yirmi dört saniye, sekiz saniye çok önemli kurallardır. Takımların hücum etmek için yirmi dört saniye süresi bulunur. Hücum eden takım kendi sahasından sekiz saniye içinde ise çıkmak zorundadır. beş saniye içerisinde topu sürmek, pas vermek ve şut atmak zorunda. Bir takım bir periyotta dört faul hakkını doldurursa hücum faul hariç ondan sonra yaptıkları her faul serbest atışla cezalandırılır. Yani oyuncu bütün faul haklarını doldurdu ama hakem e, faul yaptığı için ceza vermek zorunda. Yani bir, bunun bir yaptırımı olmalı. O zaman serbest atış veriyor ve e, oyuncuları serbest atış atıyor. Eğer kazanırsa tabii ki diğer dur, e, diğer takımın lehine geçmiş oluyor. E, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.